Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Elasticsearch'ün asıl görevine, yani arama işlemine. Şimdi burada arama işleminde temel iki tane yapımız var. Bunlardan birincisi yapılandırılmış arama, yani yazılım dillerinde önceden tanımı belli olan data tiplerimiz var ya, onlar aslında onlar üzerinden arama yapma işlemi structure query şeklinde geçiyor aslında. Boyutu ve tanımları belli olan değişkenlerde bir arama yaptığınızda bu aramanın ya equal şeklinde birebir eşleşmesi ya da belli aralıklarda bu bundan büyük, bu bundan küçük, var mıdır yok mudur vesaire gibi temel sorgularla şöyle düşünebilirsiniz. Normal bir veri tabanında nasıl S Q L sorgusu ile sorgulama yapabiliyorsanız o parametreleri hatırlıyorsunuz. Aynen onun gibi arama işlemini bu kısımda yapabiliyorsunuz. Bir de unstructured query var. Şimdi buradaki mantık da şu: Elasticsearch'ün güçlü olduğu full text search özelliklerini kullanabildiğimiz kısım burası. Yani bir alan eğer bir text olarak, text data type olarak belirlenmişse, yani Elasticsearch onu indekslemişse, o zaman siz arama yaptığınızda buna göre bir sonuç alacaksınız. Yani full text search özelliklerini kullandığımız kısım aslında bu kısım. Yani bizim iki tür arama yapma şansımız var. Bunlardan birincisi önceden boyutları, türleri belli olan veriler üzerinde arama yapmak. Bir de Elasticsearch'ün asıl güçlü olduğu full text search kısmında arama yapmak. Peki Elasticsearch bu sorgu yürütme işlemi nasıl yapıyor? Yani biz herhangi bir sorgu çalıştırdığımızda bu işlem nasıl oluyor ve bize ne dönüyor? Şimdi buradaki temel mantık şu. Atıyorum full text search bir arama yaptınız diyelim. Bu arama işleminde Elasticsearch bulduğu sonuçlar içerisinde bir sıralama yapıyor ve bunlara birer skor veriyor arkadaşlar. Hepsinin, yani arama sonucunda çıkan sonuçların hesaplanmış birer skorları var. Buna göre, bu çıkan skorlara göre sıralama işlemi yapılıp belli bir çıktı görüntüsü alıyorsunuz. Ekranda şu an örnek bir çıktı görüntüsü var. Bunun üzerinde konuşacağız zaten ilerleyen derslerde ne olduğuyla alakalı. Genelde bize işte bu sorgu ne kadar zamanda çalıştı, kaç tane şart üzerinde çalışıyordu, kaç tane sonuç buldu, işte maksimum skoru nedir gibi parametreler, temel metadatalar gelir. Onun haricinde bulduğu temel sonuçları da görüntülersiniz. Bu sonuçların içerisinde de puanı en yüksekten en düşüğe doğru sonuçları görüntülersiniz arkadaşlar.